Bakın, daha yakınlara kadar yeni Orta Doğu haritaları yayımlanırdı. Şimdi ise A K P'nin biz de bunun bir parçayız dediği Büyük Orta Doğu Projesi kapsamında alınan, kapsamlanan Türkiye için işte bu ifade ettiğim haritalar yayınlanmaktadır. Orta Doğu'da daha çok etnik, mezhebi çatışmaya, kan, kin ve nefretle kavgaların çoğaltılarak istikrarlı bölünmelerle, kontrollü istikrarsızlıklarla Orta Doğu'yu yönetme amacını taşıyan Büyük Orta Doğu Projesi'nin bir parçası, hatta onun eş başkanı olduğunu söyleyen Sayın Başbakan asla bu düşüncesiyle Cumhurbaşkanı olamaz.